Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft seriye devam edeceğiz. Küçül. Arkadaşlar küçülmek de bilmiyor ki. Evet arkadaşlar, küçüldük. Yok, çok şöyle. Evet. Bir önceki bölümü izlediyseniz sevinirim. Market ve sağ yazayım şuraya. Sağ yaptık. Evet. Aldı sağ. Ve aldı sağ. Arkadaşlar Melih Oyunda'ya devam edeceğiz. Bu bölümde kum toplayacağız. Evi yaptım. Yok be, yanlış yere koydum. Bunları bir önceki bölümde topladıydım. Onları. Arkadaşlar altından yapalım. Hiç altından bir şey yapmamıştım. Yaptım ama bu seride hiç yapmadım. Ya arkadaşlar ama altını hiç sevmiyorum. Nedenini sakın sormayın. Bak hızlı kırıyor ama çabuk kırılıyor. Hızlı kır. Baksana Ferrari gibi kırıyor. Bakın gördünüz mü? Işık hızında topluyor. Ama kırıldı. Bir tane daha kırsam. Böyle. Kural böyle bir. <coughs> Ya taştan niye yapmadım ki? Şimdi altınım gitti ya. Ama 8 dakika. Taş daha yavaş. Ya taş biraz daha yavaş kırsa da daha fazla dayanıyor. Evet arkadaşlar, yaptık. Hemen şuradan kömür alalım. Aa, ben köye giderim video dışında belki. Üf ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Niye ben kömürleri almadım ki? Hadi köye gidelim. Ama evi bulabileceğim mi tekrar? Evet, şurada gidelim. Bu tarafa gidiyoruz. Arkadaşlar ya. Tırsıyorum, yine evimizi kaybedeceğiz. Evet ya, ağlarım ben. Kaybedersek ben video dışında bulurum yeniden evi. Ama cansıza geçip bulurum. Ya bulamazsam ama videoda. Evet arkadaşlar, köyümüze döndük. Ama geri gideceğiz tabi. Köyde durmayacağız. Sadece demirleri ve şeyleri alacağım. Evet, zıpla. Geç. Şuradan dön. Unutmadım. Hop. Evet arkadaşlar, çok güzel geldik. Kapısını da açık bırakmışız ya. Ben anlayacağım seni. Ben buraya sadece demirlerimi almaya ve kömürlerimi almaya geldim. Çok takla bir sesim var. <coughs> 8 tane de. Evet. Dönebiliriz arkadaşlar. Dur ya, şu tabloyu da alacağım. Arkadaşlar karşılarıma bakın. Ya kapıyı bari açık bırak. Ev neredeydi? Ben nerede? Ama ben bulurum. Çünkü biraz önce <coughs> buradan çaprazlama gideceğiz. Çaprazlama gideceğiz. Evet, çaprazlama. Buradan dümdüz Ferrari gibi uçalım. Kömürleri ve demirleri aldık. Geri dönüyoruz. Ha.
Arkadaşlar şu an sabahın körü saat 9:56. 7'de video çektiydim. 2 saat veya 3 saat olmuş video çekildi. 3 veya 2. Ben niye toprak kazıyorsam. Şunları geçmek için gazlıydım. Bir tane otomatiğe takılmış. Hemen yapmam lazım. Şuna bak. Ağaçta şeyler var. Yaptık. Abi şurada örümcek var. Ağacın içine girmiş hayvan. <laughs> Neyse ya, tabloyu yere koyabiliyorum. Koyabilsek keşke. Şuraya ben tablo koymak için yer yapacağım. Bir tane tahta. Malzemeler 2 tane tahta. Aa! Ah, ah, ah! Öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar çok fail bir bölüm oldu. Gördünüz biraz önce başımda yavru küçük zombi dikiliyordu. Bak şöyle durdu. Böyle durmuş bekliyordu. Yavru zombi. Onda daha böyle bekliyordu ya. Allah'ım. Allah'ım sen bana akıl ver ya Rabbi. Uçtum. Hep diyorum. Dur ya, şuraya yapacağım. Şuraya yapayım. Fotoğraf çekme sesi.
Yeni günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılma. Ne diyorum ben? Heh. En sevdiğim tablo. Isınan kadar ısınmışlar. Oyun portalı size tavsiye ederim. Takla. Taklaya geleceksin. Takla. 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 <coughs> Arkadaşlar çok takla bir sesim var. Kum var mı yok. Bunu bari. Taklacı zombi geldi biraz önce. Beni yedi. La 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 la. Savaşı ben kazandım. Ben kazandım, ben kazandım. Haydi. Arkadaşlar ben buradan mı alayım? Ay, 12 dakika olmuş arkadaşlar. Hiçbir şeyin farkında değilim. Evet arkadaşlar. Toplayalım.
13 dakika olmuş arkadaşlar. Camlar bitecek. Camlar bitecek ki artık o küçük zombi girmez. Ama kapıdan da girer o. Kapıda yok ya. Onun kapı kıracağını hiç zannetmem. Evet arkadaşlar, diğer fırın. Arkadaşlar bir bölüm daha sonuna gelelim birazdan. <coughs> Üstüme taşımak istemediğim şeyleri koyayım. Şöyle. Avuçlarımın gözlerini daha güzel koy. Evet arkadaşlar. Neredeyse bir videonun daha sonuna geldik. Taklaya geldik. Küçük zombi tarafından. Fail bölüm. Fail vallahi fail. Arkadaşlar ben video dışında camları bitirmiş olacağım. Evet, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.